Bir varmış bir yokmuş. Rengarenk çiçeklerin açtığı bir vadinin tam ortasında gökyüzüyle yarışan bir şato varmış. Bu şato sıradan bir şato değilmiş. Herhangi bir zamanda gökyüzündeki tüm renkler, bulutlar ve ışıklar bu şatonun duvarlarında dans edermiş. İnsanlar ona Gökkuşağı Şatosu dermiş. Çünkü şato gökyüzünde beliren en güzel gökkuşağını andırırmış. Fakat bu şatonun bir sırrı varmış. İçeri girebilmek için özel bir anahtar gerekiyormuş. Şato vadinin en yüksek noktasında yer alıyormuş ve sadece vadinin derinliklerine inen bir patikadan ulaşılabiliyormuş. Herkesin bildiği gibi bu patika zorlu bir yolmuş. Yokuşlar, kayalıklar, yoğun ormanlar, her adımda bir engel varmış. Ama bu yolun sonunda büyük bir ödül varmış. O ödül hayal bile edilemeyecek kadar güzel bir dünya imiş. Kimse bu ödülü almak için yola çıkmaya cesaret edememiş. Çünkü herkes şatonun anahtarının çok uzaklarda ve en zor koşullarda olduğunu duymuş. Bir gün vadinin en cesur kızı Küçük Melis Gökkuşağı Şatosu'na gitmeye karar vermiş. Melis küçük yaşına rağmen hiçbir zorluktan korkmazmış. O kadar sevgi dolu ve merhametliymiş ki herkes ona vadinin neşesi der, gülüşünü duyanlar bile mutlu olurlarmış. Bir sabah Melis sabah güneşinin ışıklarıyla uyandı ve annesine "Anahtarımı bulmaya gidiyorum." dedi. Annesi gözlerini kısarak "O kadar zor bir yol Melis. Gerçekten hazır mısın?" diye sordu. Melis başını sallayarak "Evet annem, hedefim net. Gökkuşağı şatosuna gitmek için hazırım." dedi. Ve böylece Melis yola çıktı.
Yolda ilk engeli vahşi çiçekler bahçesi olmuş. Bu çiçekler çok güzeldi ama aynı zamanda çok tehlikeliymiş. Yalnızca doğru renkteki çiçeklere yaklaşanlar patikada ilerleyebilirmiş. Melis çiçekleri dikkatle inceledi. Renkleri arasından doğru olanı seçti ve çiçekler ona yol açtı. "Ne kadar dikkatli ve akıllıca bir kız," dedi çiçekler yolunu açarken. Sonra Melis büyük bir ormana girdi. Orman o kadar sıkmış ki güneş ışığı bile içeri giremezmiş. Birçok hayvan, bitki ve sessiz kuşların arasında ilerlerken ormanda yaşayan en bilge yaratıkla karşılaştı. Bu yaratık büyük ve yaşlı bir baykuşmuş. Baykuş Melis'e bakarak "Yolun sonunda ne bulmak istiyorsun küçük kız?" diye sormuş. Melis, "Gökkuşağı şatosunun anahtarını bulmak istiyorum. Çünkü o anahtar benim vadimi ve dünyamı değiştirecek," demiş. Baykuş gözlerini kısıp, "Anahtar kalbinin saf olduğu bir yerde saklı. Ama her yolculuk bir iç yolculuktur. Şimdi kalbinin en derin noktasına bakman gerek," demiş. Melis baykuşun söylediklerini anlamış. Kendi iç yolculuğunu yaparken kalbinde sevgi ve iyilikle dolu bir ışık hissetmiş. O anda bir ışık hüzmesi düşerek önünde bir kapı açılmış. Baykuş, "İşte burası, yolu buldun," demiş. Yol, şatonun bulunduğu dağın zirvesine uzanıyormuş. Melis zirveye tırmanırken sonunda gökkuşağı şatosuna ulaşmış. Fakat şatonun kapısı kilitliymiş. Kapının önünde eski bir taş, üzerinde gizemli bir yazı varmış. Yazıda şu cümleler yazılıymış. İçindeki gücü bulmadan dışarıdaki anahtarı bulamazsın. O anahtar senin kalbinde. Melis kapıya bakarken birden gözleri parlamış. Demek ki anahtar kalbimdeymiş diye düşündü. Ve tam o anda şatonun kapısı kendiliğinden açılmış.
İçeri girdiğinde her şey daha önce hiç görmediği kadar renkli ve canlıydı. O kadar büyülü bir dünya vardı ki her köşe, her oda bir başka rüya gibiydi. Gökkuşağı şatosu her biri farklı renklerde parlayan ışıklarla doluydu. Melis içeri girdiğinde şato onu kucaklar gibi etrafında dönmüş. O an Melis gerçek anahtarı bulmuştu. Sevgi ve cesaretin gücü. Şatonun içinde hiçbir anahtar yoktu. Çünkü kalbi saf olan bir insan için her şey erişilebilirdi. Melis vadisine geri dönerken şatonun sırrını anlamıştı. Gerçek güç dışarıda değil, içimizdeymiş. Ve o günden sonra vadideki herkes Melis'in kalbinden yayılan ışığı görerek daha iyi bir dünya kurmaya başlamış. Ve Melis o günden sonra her gün şato yolunun rengarenk ışıklarıyla vadisini aydınlatmış. Vadi bir zamanlar kasvetli ve karanlıkken artık her zaman neşeyle dolup taşan bir yer olmuş.